Heh.
Yakın Doğu Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünden mezun olduktan sonra çeşitli kurumlarda diyetisyen olarak görev yapan diyetisyen Ayşe Şura Korkmaz elde ettiği deneyimleri hemşehrilerinin sorunlarının çözümünde kullanmak amacıyla kendi ofisini açtı.
Hayırlı etsin. Hele bir kızımız gelsin bize anlatsın bakayım ne yapıyoruz burada.
Atatürk Bulvarı üzerinde yapılan açılış töreninde AK Parti Adıyaman İl Başkanı Mehmet Dağtekin, çeşitli meslek gruplarından davetliler ile basın mensupları katıldı.
Sonuçlarını değerlendiriyoruz. Hangi hastalıkları var bunlara bakıyoruz.
Tamam.
Sonrasında cihaza
Ofisin açılış programında konuşan Ayşe Şura Korkmaz, amacının sağlıklı beslenmeyi ve bireylerin yaşam kalitesini arttırmak olduğunu kaydetti.
alıyoruz metabolizma yaşına, bunları değerlendiriyoruz. Sonrasında kan sonuçlarını da göz önünde bulundurarak kişiye özel bir liste hazırlanıyor. Ee, ve kendisine teslim ediliyor. E, haftalık e, dört hafta olacak şekilde kontrollere geliyor. Her hafta e, tabii has, yani danışanımızın listesini veriyoruz. Her hafta kontrollerini sağlıyoruz ve gönderiyoruz. Bu şekilde.
Bizim Adıyaman'da derler babam su içsem de yaror. Öyle mi?
Su içsem de
Yoksa <laughs> yoksa <laughs> yoksa bunun farklı bir tarafı var mı bunun?
su yani su içsem de yaş- yarıyor değil de her insanın parmak izi farklı olduğu için hastalıkları da haliyle farklı oluyor. Yani su içsem yarıyor aslında biraz e, doğru bir tabir değil. Yani yanlış, şöyle yanlış, çok da doğru olmayan hurafe olan şeyler. E, bu yeşil çaylar olsun, işte yoğurdun içerisine pul biber dökelim, yiyelim.
Korkmaz'ın konuşmasının ardından AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin ve diğer davetliler tarafından ofisin açılış kurdelesi kesildi.
Heh. Tebrik ediyorum.
Açılış töreni ikram sunumuyla devam etti.